Merhaba. Ben Gülfidan Akdağ. Şu an senin karşına çıktım. Kesinlikle tesadüf değil. Bakalım. Aklındaki kişiyle alakalı neler duyacaksın birazdan ve neler öğreneceksin? Evren, sistem sana neler söyleyecek? Hemen sağ elini kalbinin üzerine koy, gözlerini kapat ve sevdiğin insanın ismini 3 kez söyle. Sen bunu yaparken ben de niyetimi alacağım ve uyumlanalım. Bütün aile için niyet ediyorum. Kartlar beni doğru bir şekilde, doğru bir enerjiyle yönlendirsin. Aklımdaki kişiye dair her şeyi net bir şekilde öğrenmeye niyet ediyorum. Bakalım aklındaki kişi şu anda kendisini nasıl hissediyor? Öncelikle soralım. Sevgili aklımdaki kişi, kendini nasıl hissediyorsun? <laughs> Şimdi aklındaki kişiyle beşli vadelerde, 5 gün öncesinde ya da 5 gün içerisinde ya da beşli vadelerde, beşli saatlerde bir tartışma, bir gerginlik durumu olmuş olabilir. Bir anlaşmazlık durumu olmuş olabilir. Bir sözlü tartışma olmuş olabilir aranızda. Çünkü direkt kavga enerjisini verdi. Bunun yaşanmasından kaynaklı sana karşı mahcubiyet duygusu olduğunu, kendisini çaresiz hissettiğini, neden aranızda böyle bir sıkıntının yaşandığını, aslında her şey bizim aramızda çok güzel ilerliyordu, çok güzel gidiyorduk. Tam böyle artık yeni sayfa açtık, böyle sıfırdan başladık, yeni kararlar aldık. İlişkimizde güzel bir şekilde ilerlemek için artık geçmişi kapatıp geçmişi arkamıza dönüp ikimiz de kararlar alıp yeni sayfa açıp ilişkimize başlamıştık. Fakat bir anda nazara mı geldik ya da bir ego mu yaptık? Bir durumdan kaynaklı, bir anlaşmazlıktan kaynaklı aranızda bir gerilmeler olmuş olarak gözükmekte. Ve bundan dolayı da birazcık böyle üzgün enerjide, çaresizlik hissediyor şu anda ve yoğunca da bu durumu düşündüğünü söylüyor ki sen de destenin en altına gelmiş Tılsım Kraliçesi, bekleme enerjisindesin. Sen de aynı şekilde üzgün bir enerjidesin ve sen de bu konuda biraz kafa karışıklığı yaşıyorsun ve sen de bir sorgulama içerisindesin. Neden yeni kararlar alıyoruz sıfırdan başladığımız halde, neden isteklerimi, beklentilerimi ya da aldığımız kararları uygulamaya geçiş sağlayamadık, uygulayamadık ya da neden biz ilerleyemiyoruz bu ilişkide diye düşünüyorsun. Ya da neden karşı taraftan beklediğim hamleler, sevdiğim insandan beklediğim hamleler gelmiyor diyorsun. Peki, soralım hemen. Aranızda yaşanan bu gerginlik sebebi tam olarak hangi durumdan kaynaklandı, neyden kaynaklandı diyelim. <laughs> Ay Allah'ım Allah'ım.
Şimdi burada masum bir enerji var, saf bir enerji var, <laughs> güzel bir enerji var. Aranızda bunların yaşanmasının sebebi ya da anlaşmazlıkların olmasının sebebi ya da ilişkinizde istediğiniz gibi ilerleyememenin sebebiyeti biraz aşklar kartı. Birbirinize karşı çok yoğun bir aşk duygusu içerisindesiniz ve son zamanlarda dörtlü vadelerde, 4 hafta içerisinde ya da dörtlü zaman diliminde birbirinize olan aşkınızda bir depreşme, bir fazlalaşma, bir böyle yoğunluk var. İnanılmaz derecede birbirinize çok yoğun sevgi akıtıyorsunuz, yansıtıyorsunuz, telepatik bağ kuruyorsunuz, hissettiriyorsunuz ve bu da kıskançlıklara sebebiyet veriyormuş. Dolayısıyla da fazla kıskançlıktan kaynaklı hücum ediyorsunuz birbirinize karşı. Yani anlaşmazlıklar çıkıyor kıskançlıktan dolayı. Ve sevginizi böyle keskin bir şekilde belirtiyormuşsunuz, birbirinize yansıtıyormuşsunuz, böyle bir enerji aktarıyormuşsunuz ve bundan kaynaklı da bir anlaşmazlık oluşmuş. Ve şu anda karşı taraf toparlamak için biraz böyle düşünceli hallerde nasıl tekrardan toparlarız, nasıl güzel bir şekilde ilerleriz düşüncesine girmiş. Peki anın enerjisinde aklındaki kişinin şu anki içinde bulunduğu ruh hali ne diyelim? Yine beklemediğim bir şekilde aramızda bir gerginlik durumu yaşandı ve biz neden bu kısır döngüden çıkamıyoruz? Niye dönüyoruz, dolaşıyoruz, aynı enerji içerisine giriyoruz? Niye uyumlanamıyoruz gibi gibi kendisine kızan enerjilerde, öfkelenen enerjilerde, size de kızgın enerjilerde olduğunu söylüyor. Buluşmak istiyor, konuşmak istiyor, bir araya gelmek istiyor ve toparlamak istiyor. Tekrardan bir görüşme ve bu esnada da her şeyi konuşup artık birbirinizin gönlünü alıp yine yeni kararlar alıp aranızı düzeltip ilişkinizi toparlamak istiyor. Bu şekilde ilerlemek istiyor. Peki şunu da soralım. Aranızda ne zaman bir buluşma olacak? Ne zaman yüz yüze gelme durumu olacak? Aklındaki kişiyle ne zaman yüz yüze gelme durumu olacak? Hangi vadelerde, hangi zaman diliminde diyelim? Dörtlü vadelerde 4 gün içerisinde saat 4 civarlarında ayın 4'ü 14'ü olabilir. Ama yakın bir zaman diliminde buluşma olacak. Yine destenin en altına gelen kartta da haber gelecek, iletişime geçecek, iletişim kuracak ki zaten sizin güzelliğinize ya da yakışıklılığınıza, alımlı oluşunuza dayanamayıp hemen iletişime geçecek olarak gözüküyor. Aldım, kabul ettim. 3 kez al ve kabul et, takip edip etkileşim bırakırsan çok mutlu olurum. Her şey yüreğince ve gönlünce olsun.